Beyler, transfer sezonuna Ronaldo ve Messi almayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Kim? Ronaldo Messi mi? Bir git saçmalama yani. Bu kadar da pes. Hadi Balotelli neyse hak verdim. Ama Ronaldo Messi ı-ı, olmaz.
Hele bir sus sus. Beşlik, sen ağzını açma.
Ben şu anda e, Gezal düşünüyorum. Gezal bizde gibi bir şey. Ama inşallah bizde olacak gibi. İnşallah bizde olacak gibi. Hı hı, evet. Bizde de Victor geldi.
Victor kimdir daha?
Victor Pereira bizim tek direktör. Bu sene şampiyon beyler biziz. Bitti net. Kapatın konuyu, transferleri, şampiyon biziz. Yapmayın be. Ne şampiyon sizsiniz? Şampiyon biziz biziz. Bu sene transferleri dizdik.
Ulan ne şampiyonsunuz? Kapatın çenenizi uşaklar. Ulan biz Hamsik'le cırcın almışız. Oo, bir git sizin yaş yaş. Ulan daha ne tartışıyorsunuz? İsterseniz İbrahimovic da getiririm size.